Ruslara karşı son savunma hattı. Karadeniz'in Çanakkale'si Harşit. Birinci Dünya Savaşı, insanlık tarihinin gördüğü en kanlı savaşlardan birisiydi. Osmanlı Devleti'ni parçalama savaşı da diyebileceğimiz bu harpte, Osmanlı ordusu pek çok cephede zor şartlar altında savaşacaktı. Osmanlı askerlerinin savaştığı yerlerden biri de Kafkas cephesiydi. Burada Ruslara karşı Sarıkamış Harekatı yapılmış, ancak başarılı olunamamıştı. Doğu Anadolu'yu işgal eden Rus ordusunun ilerleyişi ancak Karadeniz'de Harşit'te durdurulabilecekti. Nasıl ki payitahtı işgale giden düşman ordularına Çanakkale'de dur denilmişse, hedefi İstanbul olan ve Kafkas cephesini aşıp Doğu Karadeniz'i işgal eden Ruslara da Harşit'te mani olunmuştu. Çanakkale'de destanlar yazan Mehmetçik, Karadeniz'de de düşmana geçit vermemişti. Harşit müdafası, askeriyle, halkıyla hep beraber kazanılmış ancak kıymeti bilinmemiş büyük bir zaferdir. Harşit zaferinin üzerinden yüz yedi yıl geçti. Kasım ayı müdafaanın yıl dönümü. Bu vesileyle çoğumuzun bilmediği, unutulmuş, unutulmaya yüz tutmuş Harşit müdafasını hatırlamak, hatırlatmak istedik. Zaferin kazanılmasında emeği olan tüm şehit ve gazilerimizin ruhu şad olsun. Osmanlı'nın adeta dünyayla savaşı olan Birinci Dünya Harbi'nde iki cephe vardır ki en çok vatan evladını şehit vermemizin yanında. Bu iki cephede düşmanın doğrudan hedefi Osmanlı'nın kalbi İstanbul'u alarak Osmanlı'yı tarih sahnesinden silmekti. Bu iki cepheden biri Çanakkale cephesi, diğeri ise elemini halen yüreklerimizde taze tuttuğumuz Sarıkamış faciasının da yaşandığı Kafkas cephesiydi. Burası aynı zamanda o tarihteki idari yapıya göre Trabzon vilayeti merkez ve vilayete bağlı Gümüşhane sancaklarında, bugünkü Gümüşhane ve Giresun il sınırları içinde Harşit'teki son savunma ile düşmanın durdurulduğu topraklardı. Kafkas Cephesi. Birinci Dünya Savaşı, insanlık tarihinin gördüğü en kanlı savaşlardan birisiydi. Osmanlı Devleti'ni parçalama savaşı da diyebileceğimiz bu harpte, Osmanlı ordusu pek çok cephede zor şartlar altında savaşacaktı. Osmanlı askerlerinin savaştığı yerlerden biri de Kafkas Cephesi idi. Burada Ruslara karşı Sarıkamış Harekatı yapılmış, ancak başarılı olunamamıştı. Doğu Anadolu'yu işgal eden Rus ordusunun ilerleyişi ancak Karadeniz'de, Harşit'te durdurulabilecekti. Nasıl ki payitahtı işgale giden düşman ordularına Çanakkale'de dur denilmişse, hedefi İstanbul olan ve Kafkas cephesini aşıp Doğu Karadeniz'i işgal eden Ruslara da Harşit'te mani olunmuştu.
Çanakkale'de destanlar yazan Mehmetçik, Karadeniz'de de düşmana geçit vermemişti. Harşit müdafası, askeriyle, halkıyla hep beraber kazanılmış ancak kıymeti bilinmemiş büyük bir zaferdir. Harşit zaferinin üzerinden yüz yedi yıl geçti. Kasım ayı, müdafaanın yıl dönümü. Bu vesileyle çoğumuzun bilmediği, unutulmuş, unutulmaya yüz tutmuş Harşit müdafasını hatırlamak, hatırlatmak istedik. Zaferin kazanılmasında emeği olan tüm şehit ve gazilerimizin ruhu şad olsun. Kafkas cephesinin batı ucundaki Harşit müdafaa hattı, Rusların gelebildiği son çizgiydi. Yerli milis güçlerimizin büyük desteğiyle beraber Osmanlı üçüncü Ordusu'nun yazmış olduğu destanla Rus ileri harekatı püskürtülmüş ve bu son savunma hattı Karadeniz'in Çanakkale'si olarak tarihe geçmişti. Cihan Harbi'nde bir Çanakkale, bir de Harşit geçilememişti. Osmanlı Devleti bundan tam yüz on yıl önce bin dokuz yüz on dörtte yine bir Kasım ayının başında Birinci Dünya Harbi'ne dahil edilmiş ve on cephede birden düşmanla savaşmak durumunda kalmıştı. Goeben ve Breslau'nun Yavuz Midilli yirmi dokuz Ekim günü Rusya'nın Karadeniz sahillerini bombalamasının üzerinden iki gün geçmişti ki bir Kasım'da Rus kuvvetleri sınırlarımızı geçerek karadan misilleme saldırısında bulundu. iki Kasım'da da Osmanlı'ya resmen savaş ilanında bulundu. İki ordu ilk kez yedi Kasım günü Köprüköy'de karşı karşıya gelmişti. Burada cereyan eden bir dizi muharebeden sonra yirmi beş yirmi yedi Aralık tarihleri arasında Elim Sarıkamış Harekatı gerçekleşti. Sevk ve idare hatalarıyla dolu bu harekatta sadece iki gün içinde on binlerce askerimiz şiddetli soğuk sebebiyle şehit olmuş, cephedeki askeri varlığımız ve askerin maneviyatı ciddi manada hasar almıştı. Sarıkamış hadisesinden sonra bin dokuz yüz on beş kışını iyi bir hazırlık süreci olarak değerlendiren Rus Kafkas ordusu, yaz mevsimini ise Van, Bitlis, Muş, Hakkari işgalleri ile başlatarak Irak petrollerine yönelmişti. Bu gelişmeler üzerine son derece telaşlanan İngilizler, Irak petrolleri konusunda paydaş istemediği için Ruslarla masada Fransa'nın da olduğu gizli antlaşmalar, İstanbul ve Petrograd antlaşmaları imzaladı. Buna göre İngiltere ve Fransa, Ruslara Irak petrollerinden vazgeçmeleri karşılığında İstanbul, Boğazlar ve Akdeniz'deki Rus haklarını tanımayı taahhüt ettiler. İngilizlerin sinsi oyununa gelen Ruslar, bu sefer rotayı Karadeniz kıyılarını işgal ederek İstanbul ve Boğazlara hakim olmak ve Akdeniz'e inmek olarak belirlediler. Harşit Irmağı'na gömülen hayaller.
Rus Kafkas Ordusu Generali Yudeniç, ordularını karadan iki koldan, Akreb'in iki kıskacı gibi bir koluyla Erzurum, Bayburt, Erzincan, Gümüşhane, diğer koluyla sahilden Hopa, Rize, Trabzon, Görele üzerinden harekete geçirdi. Ayrıca batıdaki birliklerini de deniz üzerinden sahile yığmaya başladı. Yine deniz üzerinden muhrip gemiler desteği altında ve havadan da uçakların desteğiyle sahil kısmına yoğun bir şekilde yüklendiler. Kısa zamanda Erzurum'u işgal eden Rus General on altı Şubat bin dokuz yüz on altı, iki yüz elli bin mevcutlu ordusuna yaptığı konuşmasında, "Artık önümüzde Türk ordusu diye bir şey yoktur. Çar'ın direktifleri doğrultusunda Haziran ayında İstanbul önlerinde olacağız. Ordular ileri," demişti. Beş ay sonra İstanbul'da olma rüyaları gören Yudeniç, evvela Bayburt'ta, Kop cephesinde altı aya yakın süren şanlı savunma ile durduruldu. Kuzeyde ise bir ay Of, üç ay Akçaabat olmak üzere dört ayda da Trabzon cephelerinde şanlı direnişlerle karşılaştı. Bir buçuk yılda Harşit müdafasıyla karşılaşınca İstanbul ve Akdeniz hayalleri Harşit ırmağına gömüldü. Uzun süren harplerden dolayı Rus halkını kasıp kavuran ekonomik buhrana karşı İstanbul ve Akdeniz vaatleri ile halkını sakinleştirmeye çalışan Çar, Osmanlı ordularının ve milis kuvvetlerin şanlı savunmaları karşısında ve bilhassa Harşit'te çakılıp kalmaları sebebiyle zor duruma düşmüştü. Bu gelişmeler Rusya'da patlak verecek Bolşevik ihtilalinin de ayak sesleriydi. Kapak yazısının tamamını Yedikıta Dergisi yüz doksan beşinci sayısı Kasım iki bin yirmi dört okuyabilirsiniz.